Esas Kafkas kökenliyiz. Abazayız biz. 72 senedir İstanbul'dayım. 38 doğumluyum. Zeytinburnu ben 1958'de buradan askere gittim. Ben arabacıydım. Çoğu yerlerde araba girmiyordu. Sırtımızdan yük taşıdık, hasta taşıdık. Böyle günler yaşadık yani. Ama şu anda tabii o eskiye nazaran çok muazzam bir ilerlemeler var. Şimdi Zeytinburnu bir gecekondu olarak yerleşim bölgesi. Biz buradan kara trenler çalışırdı. Ayakkabıları istasyonda bırakıyorduk. Çamurlu ayakkabıları. Başka ayakkabı giyip öyle gidiyorduk İstanbul'a. Yani şimdi okullarımız var, camilerimiz var. Ondan sonra kültür merkezimiz var, emniyet müdürlüğümüz var. Yani her şey var. Vallahi ulaşım bu şimdi bu metraylar falan bunları çok değerlendiriyoruz yani. Buradan mesela metraya biniyoruz, Gebze'ye kadar gidiyoruz. Güzel bir şey. Ömer Bey o benim torunlarım yaşındadır. Güzel bir insan, güzel bir insan. Yani onun hakkında ben tabii yakından tanımıyorum ama bildiğim kadar terbiyeli, güzel bir insan. Hizmetlerinde bir eksik görmüyorum. Yani çocuklar küfürbaz olmasınlar, spor yapsınlar, okusunlar, yarının çocukları olsunlar. Temennimiz bu yani. Ben şimdi 87 yaşındayım. Bundan sonra benim <laughs> ileriye dönük bir projem yok ama evlatlarımın yetişmesini isteriz. Allah ümmeti Muhammed'i her türlü kötülüklerden korusun. Duamız bu. Devletimize, milletine güç kuvvet versin. Birlik, beraberlik versin. Kaza ve afatlardan korusun. Yani istediklerimiz herkesin mutlu ve güzel olması.